Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Amsterdam tuşlu replika tuşlu telefon var. Şöyle modelini de gösterelim. Amsterdam model Flower. Buna nasıl e, orijinal imei atılacağını göstereceğim size. Şöyle kare yıldız seksen üç yetmiş sekiz kare bir kare. Bunları tuşladıktan sonra yes diyoruz. Şöyle aşağı iniyoruz. Parasete tıklıyoruz.
Selamünaleyküm.
Tekrar aşağı iniyoruz. En aşağı iniyoruz. Update I M E I number. Şunları siliyoruz. Orijinal e-mailini yazıyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Daha sonra telefonumuzu yeniden başlatıyoruz.
Ev jelatinê J iki cem yani.
Evet, telefonumuz açıldı. Evet, şöyle e-mailimiz tamamdır.